Ekşi Mayalı Sohbetler'de bu hafta insan türünü diğer canlılardan ayıran en temel olgu olarak kentleşme olgusunu mimari planda yapılaşma ve yerleşim boyutlarıyla konuşuyor olacağız. Bize belli bir yaşama biçimini dayatarak ilişkilerimizden davranışlarımıza, kişiliğimize ve giderek fiziğimize kadar her şeyimizi etkileyen kentlerin temel kuruluş ilkelerinin ne olduğu, ne olması gerektiği üzerinde duracağız. Konuğumuz şehir planlamacısı olmasının yanı sıra aynı zamanda UNESCO Dünya Mirası Alan Yönetimi uzmanı olan Namık Kemal Döleneken. Ekşi Mayalı Sohbetler canlı yayını 3 Şubat Cuma günü saat 21'de Ekşi Maya Medya YouTube kanalında. Bekleriz.